Evet arkadaşlar, bugün garip garip efektler deneyeceğiz. İlk önce bir şunu deneyelim. Şu izini verelim, reklam yiyelim. Şimdi şimpanzini bananini ile deniyoruz. Hayır. Bitiriyordum. Zıpla sen. Allah'ım Musa! Görüntü kalitesi çok düşük biliyorum. Çünkü oyun yani tabletten çekiyorum videoları. Bence görüntüyü kapatalım. Facecam'i kapattık. Yok abi, sıkı sık. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu oynayacağız. Reklam buymuş, fark etmedim. Arkada reklam var. Şöyle. Sünger Bob geçersin. Adamsın Sünger Bob. Next. Çok basit. Şöyle. Hadi be. Ah, geçemedim. Şöyle. Şuradan düşeceksin alt tarafı ya. Ters dönme. Şöyle. Ama burada düşmezsin. Şöyle. Of. Ya nasıl geçemiyorsun? Şöyle. Buradan da geç artık. Bundan da geç yani. Otobanda tek teker üstünde gidiyor bu. Bu basit. Şöyle yaptım mı? En basitiydi. Oraya öyle nasıl oturmayı başardın sen? Of. Geçersin. Hı? Takla attı.
Bir de yerini ayarlayacağız. Yok yok, sen git ya, ben bir şey yapmadım. Şöyle, şöyle. Geç bundan yani. Geç bunları. Yok, nükleer bomba. Not. Evet, olarak bir altına 250'si gel. Şans. Tamam. Şöyle bir şey. Biraz kısa olacak. Şöyle bir şey. Bunu da geçer. Kral Sünger Bob. Tamam. Ne var yani bunda? Tek teker yapıyor Sünger Bob. Next next. Ne yapacağım ben? Tamam. Şöyle mi keseyim? Tam tersini yaparım. Şöyle. Mesela. Dur, şöyle bir şey. Değil. Şöyle bir şey. Tam tersini yapacaktım. Şöyle bir şey. O da değil. Şöyle bir şey. Tam şöyle bir şey. Geç bundan ya. Uy. Akrobatik hareketler. Oh. Dedim bu ne ya? Bu çıkıntı geçersin yani. Ha, ne kadar yol yapalım bırak Türkiye. Şöyle. Ya kıskacı kaldı. Arabaya. Orada uç kardeş. Şu yapabildiğim en büyüğünü mü yapayım? Bu kadar ya. Ön kaldır işte. Şöyle bir şey.
Daha yok. Ne yapabilirim sana? Ne yapabilirim? Öl. İmkansız level koymuşlar ya. Ne yapabilirim? Buradan da ölme yani. Çok garip şekiller gelmeye başladı. Allah, nükleer bomba patladı. Yok yok istemiyorum. Yok istemiyorum. Şöyle. Yoşo ay ay ay. Uf, tam oldu. Neyse. Kertenkelenin yeri oraya girecek. Kabul. Yok, arkası da olacak. Kuyruğu almam. Ne yaptı lan öyle? Tekrar da izlerim. Çok saçma bir şeyler yaptı. Jedi'yi kesiyoruz. Tamam. Çok güzel bir yol yaptım. Benden daha akıllısı. Şimdi şunu basit. Ve şuraya koymam lazım. Gösteren şura. O. Uf. Geç. Hop. Olmadı. Şöyle bir şey. Oh. Uç buradan. Garip garip efekler çok iyi denedik. Yok yok. Hepsi kilitli. Şu.